Neydi bu?
Yukarıda biri var.
Tıpkı geçen seferki gibi.
Resmen dejavu yaşıyoruz şu an.
Ya panik yapmayın hemen. Odamın camı açıktı. Kedi falan girmiştir. Ama ben yine de bir gidip bakayım.
Hayır Selin dur. Ya gerçekten geldiyse? O. Sapığımız yani.
Haklısınız. Hadi gidelim buradan, yürüyün.
İlk kez seninle aynı fikirdeyim galiba.
Aslı. Hadi gelsene, ne duruyorsun?
Ya bu onu yakalamamız için son şansımızsa?
Saçmalama. Hadi yakalanmadan çıkmamız lazım, yürü.
Sen hiç böyle konuşmazdın ya, ne oldu sana? Hep sen peşinden sürüklerdin bizi. Şimdi niye? Buydu değil mi sakladığın? Birini saklıyorsun yukarıda.
Aslı saçmalama. Dur, dur. Aslı saçmalıyorsun. Aslı dur diyorum sana.
Çekilir misin? Biri var orada, bakacağım.
Hayır, burası benim evim, izin vermiyorum.
Çekil ya. Toprak.
Kızlar, Toprak masum. Biri suçu onun üstüne atıyor.
Niye kaçtı o zaman?
Başka çaresi yoktu çünkü.
Ay Selin, bir sus 2 dakika ya. Kendi konuşsun. Sanki dili yok. Sen de anlat hadi.
Bakın tam bir suçlu gibi davrandığımın farkındayım. Tamam mı? Ama içerisi nasıl bir yer bilmiyorsunuz. Oraya tekrar geri dönmektense ölürüm daha iyi.
İyi de kaçmak çare değil ki. Hem sen yapmadıysan anlaşılır zaten.
Geçen sefer anlaşılmadı ama. Açelya'nın suçu benim üstüme atması hiç zor olmadı. Kimseyi inandıramadım. Gene aynısı olacak.
Biz bize konuşalım mı biraz?
Bizim de işin içinde olduğumuzu biliyor mu?
Bilse burada olmazdı herhalde. Yani bana güvenmezdi.
Kızlar, Toprak'a yardım etmek zorundayız. Yani en azından bunu borçluyuz ona.
Ama bir katile yardım etmek suç değil mi?
Kaç kere söyleyeceğim Toprak katil değil diye.
Acaba?
Hande, delirtme beni.
Tamam bir durun ya. Toprak katil mi değil mi buna biz karar veremeyiz. Hem şimdi konumuz bu değil. Onu saklamakla suç işliyorsun şu an.
Hatta artık biz de.
Bu işlediğimiz ilk suç olmayacak nasılsa.
Selin, bunu niye yaptığını anlıyorum. Hepimiz vicdan azabı çekiyoruz senin gibi. O yüzden masum olduğuna inanmak istiyorsun Toprak'ın. Biliyorum. Janset yüzünden. Ama böyle yaparak da ona yardım etmiş olmuyorsun. Tam tersi ağanın ekmeğine yağ sürüyorsun şu an.
Nasıl yani? Ne alaka?
Bir düşün. A Toprak'ın burada olduğunu biliyor ki bize o mesajı gönderdi. Yani polise ihbar etmek yerine bizi buraya göndermeyi tercih etti. Neden? A Toprak'ın yakalanmasını değil, kaçıp suçlu durumuna düşmesini istiyor belli ki.
Ne yapayım peki Aslı? Hı? Masum olduğunu bile bile onu kendi ellerimle polise mi teslim edeyim? Aklınızdan bile geçirmeyin. Eğer böyle bir şey yaparsanız bir daha sizin yüzünüze bakmam söyleyeyim. Gerçek katil yakalanana kadar ben Toprak'a yardım etmek zorundayım, tamam mı? Siz ister edin, ister etmeyin.
Gerçek katili nasıl bulacağız söyler misin?
Bir ipucu yakaladım gibi. Bunun peşinden gidersek bir kanıta da ulaşabiliriz. Toprak Açelya'dan ayrıldığında Açelya hayattaymış. Sonra bir otele gidip sevgilisiyle buluşmuş. Bunu otelin lobisinde gördüm, bakın.
Ne yani? Elinden mi tanıyacağız adamı? Ayrıca kim takar ki öyle bir yüzüğü?
Kimmiş bu? Öğrendin mi yoksa?
Müşterilerin kimlik bilgilerini vermeleri yasakmış. Ama belki siz de yardım ederseniz kayıtlara girip bakabilirim.